Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Cenk. Acaba bugün ne challenge yapacağız? Su içme challenge. Evet, başlayalım. Kusacağım diye çok korkuyorum ama ya yapacak bir şey yok. YouTube'a bir video atayım dedim ayda yılda bir kere. Daha yeni de tanıtım videosu çektim zaten. Bakalım bir dakika içinde içebileceğiz mi? Ben tahminim ben içemeyeceğim gibime geliyor ama yine de neyse hadi. Oh, başlayalım hadi. 1 2 3 başla. Çok zor. Bu arada içeriden sesler geliyorsa çok özür dilerim. Annem iş yapıyor da. Evet, bir dakika doldu, içemedim. Bu kadar kaldı. <laughs> Zaten ben fazla hızlı içen birisi değilim. Ben fazla hızlı içtiğim zaman midem bulanıyor, kusacak gibi oluyorum. O yüzden ya içemedim. Bence siz de deneyin. <laughs> Eğlenceli ama azıcık mide bulandırıyor. Ya güzel bir challenge <laughs> bence. Bu challenge'ı da ben çıkardım. Öyle. Ya belki yapanlar vardır da yani. Ne bileyim. <laughs> Yapayım dedim, yaptım yani. YouTube'da fazla video atmıyordum bu aralar. Ya bayağı oldu. 2 hafta falan olmuştur belki. O yüzden video atayım dedim. Ben de ne atayım diye düşünüyordum. Challenge falan atsam mı diye düşündüm. Ondan sonra aklıma en yatkın challenge geldi.
Ya bu challenge'tı. Diğer challenge'lar, daha zor challenge'lar yapacağız tabii ki de. Chubby Baby challenge yapabiliriz. Marshmallow alayım. Onu da yaparız. Bence o en güzel challenge'lardan bir tanesi. Aynen, onu yapabiliriz. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.